Merhaba arkadaşlar, ben Alper. Minecraft'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzun bir aradan sonra tekrardan karşınızdayım. Şimdi bu arada neler oldu? Bayram tatilinde tatildeydim. O yüzden birazcık videolarda aksaklık ve videoların hepsini bir araya sıkıştırdığım için videolarda böyle bir ufak bir düşüş yaşadım. Neden yaşadım? Çünkü ya o kadar video çekmek var ya peş peşe aşırı derecede çok zor bir şeymiş. Neyse. Bunu da ufacık bir şekilde halletmiş olduk. Ağustos sonuna kadar hiçbir şekilde kesinti olmadan yolumuza devam ediyoruz. Şimdi bugün ne yapacağız? İstekleriniz üzerine bir tavuk ve inek farm yapacağım. Tavuklar otomatik bir şekilde pişmiş yemek olaraktan düşecekler. Ama ineklerde çiftleştirmek zorundasınız. Neden? Çünkü inekleri kendilerinden otomatik bir hale getirmek gibi imkanımız yok. Sonrasında e, şeylere baktığımızda ise yani inekleri ya da koyunları kendimiz spawnlatıp onları bir arada öldürmeye çalışsak desek, şeylere baktığımda, Chunk Base'e baktığımda ise yakınlarımızda hiçbir şekilde büyük bir okyanus yok. Büyük bir okyanus olmadığı için de biz inekleri ya da koyunları, yani daha doğrusu hayvanları bir şekilde çıkartamıyoruz. Çıkartamadığımızdan dolayı da onları otomatik bir şekilde öldürme ya da pişirme gibi bir eylemimiz de bulunmayacak. Şimdi arkadaşlar, farmı yaparken e, bu tarlanın yanına yapayım diye düşünmüştüm ama sonrasında vazgeçtim. Neden? Çünkü bu arkadaşları doğruca şuradaki odun farmımızın yanına yaparsak bence çok daha mantıklı olur. Ama burada da nereye yapacağız? Yani sol tarafı birazcık kapalı, sağ tarafına doğru yaparsak çok tatlı gibi durabilir. O yüzden şuraya bir toprakla hemen doldurmamız gerekiyor. Sonrasında iki tane yanını hallettik mi gayet muhteşem bir şekilde olacak. Ve bu odun farmı var ya, gerçekten bizim kanalımızın bin abone olmasının tek sebebi bu ya. Muhteşem bir şekilde çalışıyor. on numara beş yıldız. Ve gerçekten abone olup da bana destekte bulunan herkese de çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. bin elli abone olmuşuz. Muhteşem bir şekilde ilerliyoruz. Ee, ve daha da gelişmemi istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Abone olmayanlarınız var aranızda, görüyorum onları. Siz de abone olup destekte bulunursanız çok memnun olurum. İstediğiniz videolar varsa onları da halledeceğiz. Ardından hafta sonları yayınlarımız olacak ve hafta içi de yayınlarımız olacak. Yani video atmadığım günlerde yayınlarımız olacak. Yayınlarımızda ise şöyle bir şey yapacağız. Ee, biliyorsunuz ki Ali Bey bir Beyland sunucusu açtı. Beyland sunucusunda Skyblock. Abi sen gerçekten iğrenç bir şeysin. Korkuttun. Yemin ediyorum oturduğum yerde sıçradım. Allah belanı kaldırsın senin. Ne diyeyim ben sana ya. Üh rezil seni. Neyse. Ee, işte Ali Bey bir Beyland sunucusu açtı. Skyblock. O Skyblock sunucusunda oynayacağız. Ve katılmak isteyenler varsa orada kendi adasını açıp bizimle birlikte takas yapabilir. Güzel güzel gelişeceğiz. Burada yaptığımız farmların çoğunu orada da yapmayı planlıyorum. Muhteşem bir şekilde gelişeceğiz. Ve ilk defa siz burayı görüyorsunuz. Daha burası bitmedi. Daha tamamlanmadı. Yani bir şey diyeyim mi? Tamamlamak için gerçekten büyük bir ölümmüş ya. Şuraları falan daha itemler gelecek. Daha gelmedi. Neredeyse bütün itemlerin hepsini yerleştirdim ama Oyunda item kalmadı ya. Oyundaki neredeyse tüm itemleri yerleştirdik. Burası muhteşem bir şekilde oldu. Bunları biliyorsunuz zaten, bunların hepsi kurbağa. Bu sedefli kurbağa. Şurada bir tane vardı. Bu da şey, e, turuncu okre dediğimiz. Şuradaki ise yeşil. Muhteşem değil mi ama aşağısı havuzu falan. Kaplumbağalar işte bir yerde takılıyor falan. Buraya birkaç tane de şey tavşan atarsak en azından şu ortadaki yerde tavşan adası olabilir. Ayrıca buranın videosu da gelecek. Ama buranın videosunun gelmesine birazcık daha var. Şu tavanı falan düzeltmemiz lazım. Yeri tekrardan oluşturmamız gerekiyor derken birçok işimiz var daha burada. Burası bitmedi. Nereden baksan iki aydır burayla uğraşıyoruz ya. Şimdi arkadaşlar ben hızlıca şurayı toparlayayım. Şurayı güzelce bir düzelteyim. Sonrasında e, tavuk ve inek farmımızı yapalım. Yani koyun ve domuz yapmayacağım. Zaten koyun farmından biliyorsunuz yünleri topluyoruz. Onun haricinde başka bir et ihtiyacımız kalmıyor ama eğer ki derseniz ki ya koyun farmı da olsun derseniz inek yerine koyunları koyarsınız. O şekilde sizin işinizi görmüş olur. İki gelin işte, e, ikinci kattan yapacağım bunları da. Sonrasında aşağıya kazdım da aman biz niye buraları doldurmamışız? Ya da creeper patladığında ne olmuş buralarda falan pişman diye muhabbete girmeyelim. Öncelikli olarak tavuk farmını yapalım. Tavuk farmı için gereken malzemeler şu kadar. Tam şuradan başlayabiliriz. Burası bence gayet tatlı bir yer gibi duruyor. Buraya bir tane sandığımızı attık. Ardından geldik bunun arkasına bir tane huni bağladık. Huninin üstüne bir tane basamak bırakıyoruz. Sonrasında bu basamağın üstüne gelip şuradan e, sandığın üstüne iki tane cam yerleştiriyoruz. Ardından basamağın yanına bakıp buradan da iki tane cam yerleştiriyoruz. Şuradan huninin arkasına bir tane normal bir şey atıyoruz. Blok atıyoruz. Üstüne fırlatıcı yerleştiriyoruz. Ama bu yukarıya doğru bakmayacak tabii ki. Böyle aşağıdan bakması lazım ama ayarlayamıyoruz. Neden? Çünkü buradaki abiler buna engel oluyor. Buradan böyle bakıp bir tane fırlatıcı yerleştiriyoruz. Ardından bunun üstüne bir tane daha yerleştirmemiz lazım. Ama camları önce koyduğumuz için tabii ki bunların hepsi engel oluyor bize. Şuradan bir tane daha fırlatıcı yerleştirdik. Sonrasında geliyoruz. İki tane daha camımızı yerleştirdikten sonra işimiz bitiyor. Ardından şimdi bu alttaki e, fırlatıcımıza bakıp bir tane şey yerleştiriyoruz. Huni yerleştiriyoruz. Ardından zıplayıp shift'e basıp üstüne bir tane halı yerleştiriyoruz. Ardından bu huninin tam çaprazındaki bloğa bir tane blok yerleştiriyoruz. Ardından karşıya doğru bakıp bir tane karşılaştırıcı bırakıyoruz. Neden? Çünkü buraya tavuklar yumurtladığı zaman karşılaştırıcı bunu görecek ve sinyal alıp buradan lavımızı çalıştıracak. Onun için de karşılaştırıcıya bakıp bir tane şey yerleştiriyoruz. Observer yerleştiriyoruz. Aşağıya doğru bakacak. Bunları böyle yaptık. Yukarıya çıkıyoruz. Sonrasında şuradan halının kenarına bakıp iki tane şey yerleştiriyoruz. Ee, neydi bunların adları? Blok yerleştiriyoruz. Değil mi? Video çekmeye çekmeye video çekmeyi unuttum ya. Buraya geleceğiz. Şurada ileride birazcık bizim tavuk farmımız vardı ya ufağından. Oradan birkaç tane tavuk dızlayıp hemen geliyorum. Bunun içerisine yumurta atacağız. Arkadaşlar ne yaptım ama? Bakın birçok şey. Adları neydi bunlar? Tavuk ordusu yaptık ya. Felaket bir şekilde oldular. Ama buraya sağlara sollara endermenleri var ya. <gasps> Sakın. Sakın. Dayı, dayı sakın. Eee kaç.
Tüh. Lan uzak dur. Tamam. İyi patlasaydı var ya bu kadar şey boşa giderdi yemin ediyorum tavuklar. Zaten çıkartana kadar canım çıktı. Gel dayıcım gel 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 gel. Arada kopmuyorsunuz değil mi? Bak bir taneniz kopmuş ama böyle olmaz arkadaşlar. Kızlar anlaşamayız bakın sizlerle. Gel buraya tatlım. Hadi kızlar. Sizleri böyle makinalaştıracağım. Hadi oğlum. Hadi gel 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 gel. Buraya güzel güzel sokacağım hepinizi. Ardından siz bana güzel yemekler vereceksiniz. Bunu izleyen izleyicilerim bana abone olup beğenecekler. Hadi. Lan bir tavuk nelere sebep oluyor. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Çok fena. Gir gir gir. Dal içeri dal dal dal. Dal. Aferin. Muhteşemsiniz. Tatlısınız. Gel sen de. Muhteşemsin. Oğlum siz ne kadar akıllısınız böyle. Al bakayım içeri. Şimdi arkadaşlar burası önemli. Buraya gelip şu observer'ın olduğu yere doğru bakıp bir tane daha observer yerleştiriyoruz. Ardından buradaki taşları kırıyoruz. Ama ama hayır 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 hayır. Şimdi arkadaşlar tekrardan geliyoruz. Observer'ın olduğu yere doğru bakıp bir tane observer yerleştiriyoruz. Tabii bu böyle olmaz. Bunun birazcık daha yandan bakması lazımdı. Aşağı düştü. Aynen. Bu şekilde koyuyoruz. Ardından buradaki şeylerin hepsini kazıyoruz. Şimdi buradaki sebep ne? Buradaki dayı bunlar buraya içeri doğru yumurtladıkları zaman bu bunu görecek. E buradaki sebebimiz de e, buradan yumurtladıkları zaman aşağıya sinyal gidecek. Sinyali gören observer buraya sinyal verecek. Buraya sinyal verdiği zaman buraya koyduğumuz lav şeyi aktif edecek ve tavuklar, büyümüş olan tavuklar yanacak. Bu da neyi önlemiş olacak? Entity Cramming'i önlemiş olacak. Mesela şu an arkadaşlar yumurtladı. Yumurtladıkları için de şey olmuş oldu. Ama bir aksaklık var. Bir yanlış var burada bir. Az önce içeride e, itemler olduğundan dolayı problem yaratmıştı. Oranın sürekli yanıp kapanması gerekiyor. Şimdi bunlar bunun içerisinde yumurtlayacak. Yumurtladıkları zaman da buradaki arkadaş bas bas bağıracak. Şimdi arkadaşlar tavuk farmı on numara beş yıldız bir şekilde çalışıyor. Tabii daha tavuklar çıkmadığı için yumurtlar, yumurtlarlarken problem yaşattıkları için böyle ufak tefek bir problemle karşılaşmış durumdayız. Ama onun haricinde pek bir sıkıntımız yok. Yumurtladıkları zaman sistem muhteşem bir şekilde çalışıyor. Tabii siz bunu birazcık daha yanlara doğru büyütüp daha da geniş bir sistem haline getirebilirsiniz. Bu da tamamen sizin keyfinize kalmış bir durum. Ardından şimdi buraya geliyoruz. Burada ise bir inek farmımızda yapılabilecek tüm malzemelerimizin hepsi bulunuyor. Bunları şöyle düzenleyelim ve ardından bunları alıp inek farmımıza da başlayalım. Şimdi inek farmımızı birazcık büyük yapacağız. Çünkü deri falan vereceği için daha önemli bizim için. Burası şöyle iyi mi bunun için? Bence iyi. Hatta bir tık daha şöyle yana doğru alabiliriz. Çok daha tatlı olabilir. Bunları kaldır şuradan. Sandıkları tekrardan ver. Aynen bu şekilde yaparsak gayet güzel. Şimdi dört tane sandığımızı yerleştirdik. Arkasına hunilerimizi bağlıyoruz.
Ardından hunilerimizin üstüne dört tane tuzak kapısı yerleştiriyoruz. Sonrasında iki blok yükseğe çıkıp bunların etrafını kapatıyoruz. Sonrasında sandıklarımızı da kullanabilmek adına buraları yarım basamaklarla kapatıyoruz. Sonrasında arkadaşlar buraya yukarı doğru çıkıyoruz. Sonra buraya dört tane fırlatıcımızı yerleştiriyoruz. Ardından iki blok yüksekliğinde burayı böyle komple kapatıyoruz. Ön tarafa ise dört tane cam yerleştiriyoruz. dört tane değil sekiz tane cam yerleştiriyoruz. Neden? Çünkü burada ineklerimizin öldüğünü görebilelim diye. Mezba alanımız. Ardından buraya gelip tuzak kapılarımızı yerleştiriyoruz ve bunların hepsini teker teker açıyoruz. Tuzak kapılarımızı yerleştirdik. Bu bir tane sol taraftaki yere bir tane fırlatıcı daha yerleştiriyoruz. Ardından buraya da iki blok yükseğe çıkıp buranın etrafını komple dönüyoruz. iki blok yükseldik. Ardından buradaki e, fırlatıcının üstüne bir tane düğme yerleştiriyoruz. Fırlatıcının içine ise bir tane su kovası yerleştiriyoruz. Su buraya doğru akacak. İneklerimiz yüzmeye başladığı zaman biz bunları buradan buğdayları vereceğiz. Bunlar burada büyümüş olacak. Kapatıyoruz. Suyunu tekrardan aldı ve yavru inekler aşağı düşüp büyüdükleri zaman yanmak için bizi bekleyecekler. Şimdi sistemimizin arka kısmına gelelim. Buraya yerleştirdiğimiz fırlatıcıların içerisine her bir tanesinin içine bir tane lav bırakıyoruz. Neden? Çünkü ineklerimizi yakacak demiştik burası. Ardından bunların arkasını dört tane taşla kapatıyoruz. Ardından bu kapattığımız taşların sonuna bakıp bir tane observer yerleştiriyoruz. Bu observer'ın önü bu tarafa doğru bakacak. Burayı da böyle kapatıyoruz. Ardından buraya iki blok kazıyoruz. Bu şekilde. Ardından arkadaşlar buraya geliyoruz. iki tane e, şey atıyoruz. Blok atıyoruz. Ardından bunun çaprazına da iki tane blok atıyoruz. Ardından bunun tam buraya karşısına bir tane normal şey, yün koyuyoruz. Bu yünün amacı çünkü farklı bir şey. Sonrasında şuraya şöyle zıplayabilirsek. Buraya gelip dört tane e, şeylerimizi yerleştiriyoruz. Redstone'ları yerleştirip buradan bunları yüne bağlıyoruz. Sonrasında yünün bu tarafına gelip bunu açtığımız anda burada lavlar duruyor. Ve lavlar geri çekilmiyor. Buna ta ki tekrar basana kadar. Bu bizim işimize hiçbir şekilde gelmiyor. Biz tamamen yakıp çekmesini istiyoruz. Bunu buraya bir tane daha şey koyarsak, redstone koyarsak gözlemci buradan redstone sinyalini aldıktan sonra buraya tekrar iletiyor ve bunu kapattığından dolayı buradaki şeylerin, lavların hepsi geri çekilmiş olacak. Onu da bu şekilde göreceğiz. Şu an çekildi. Aynı bu şekilde muhteşem bir şekilde çalışıyor. Şimdi üstte inekleri getirip ardından çitlerimizi yerleştirebiliriz. Arkadaşlar bu da inek ordusu. Bütün inekleri topladım. Sonunda burayı yıkabileceğiz yani. Daha bölümlerin başında yapmıştım. O kadar iğrenç, o kadar kötü duruyordu ki. Gözüm çok takılıyordu ama artık bundan da kurtuluyoruz sonunda. Arkadaşlar ineklerin bir kısmını soktum. Bir kısmı da yolda telef oldu. Hatta telef olanlardan birkaç tanesinin de eli, dur eli değil, eti elimde. Şunu da şurada öldürelim. Bu da hayatta kalmasın. Ondan sonra şurada birkaç tane yavru vardı. O yavruları da öldürürsek hiçbir şekilde derdimiz tasamız kalmayacak. Şimdi ben bu yavruları öldürürsem e, hayvan hakları muhabbete de dönebilir. Pek bir emin olamadım ya. Öldüreyim mi öldürmeyeyim lan sizi? Hadi gelin yaşatayım size. Hadi yine bugün de iyisiniz.
Abi, acele etmeniz lazım yoksa video yetişmeyecek. Hadi. Hadi oğullarım. Koşun. Şimdi arkadaşlar bu küçük yavruları getirmemdeki amaç da aslında bir yandan şu. Sistemin nasıl çalıştığını daha iyi gösterebilmek için. Normalde şimdi bunları da çiftleştireceğim ama bunların birazcık da büyümesi lazım. Büyüdükleri zaman daha da iyi bir performans sağlayacaklarını düşünüyorum. Geç abicim içeri. E bu zibi de orada kaldı. O da aşağıya düşecek şimdi şuraya geldiğimiz zaman. Gel oğlum bu tarafa. Aynen. Bak bunlar yavrular. Buraya geliyor, burada düşüyorlar. Burada kalıyorlar. Şimdi biz eğer ki bu ineklerin sayısını yukarıda arttırmak istiyorsak suyu kapatmayacağız. Suyu kapatmadığımız zaman ise çiftleştirip yavru inekler de orada kalmış olacak ve asla bir şekilde şey olmayacaklar. Adları neydi? Aşağı düşmeyecekleri için çoğaltmaya e, hazır bir duruma gelmiş olacaklar. Bunu buraya koyuyoruz. Ardından dört tane daha çitimizi yerleştirip ineklerimizi artık burada şöyle yaptığımız anda bunların hepsini çiftleştirip yolumuza bakacağız. Şimdi buraya geldik. Buraya bastık. Ardından ineklerimize basıp hepsini patır patır çiftleştiriyoruz. Bakalım eksik bidik var mı aralarında? Pek de yok gibi duruyor artık. Daha var. Daha ne kadar çiftleştireceğiniz oğlum? Kendinize gelin. Bakayım. Ha. Bak burada gördüğünüz gibi yavru var mesela. Bu yavruyu suyu kapattığımız anda lıps diye aşağı düşecek. Birazcık orada dolanacaklar tabi. Böyle küçük küçük ayaklarını görüyorsunuz. O kendi yolunu bulur. Ardından buraya bir sürü doluştular zaten. Entity Claiming'den bunlar hasar da yemeyecekleri için. O yüzden hiçbir şekilde problemleri olmuyor. Bunlar birazcık daha büyüsün. Tamam, bundan sonra buradan bir basacağız. Cızbız. Fena. Ardından buraya bir tane tavuğumuz gelmiş sonunda. Allah razı olsun. Peki hiç ölen olmuş mu? Olmamış. Ardından işte bunlar da yumurtladıkça buradan lav sistemi çalışıyor. Büyüyen tavuk varsa o da böyle kafası yandığı için o da ölmüş olacak. Muhteşem bir şekilde çalışıyor. Arkadaşlar inek farmımız ve tavuk farmımız da bu kadardı. Oldukça basit ve Beyland sunucusunda kullanabileceğimiz tarzdan basit bir sistem oluşturmuş olduk. Gerçi buradaki sistemlerin hepsini orada kullanmayı düşünüyorum. Bir odun farmını belki yapamayız. O da neden T N T'den dolayı. Ama onu da Creeper farmı yapıp onu da çözebiliriz. O yüzden bunların hepsi otomatik bir şekilde çalışacak ve muhteşem olacaklar. Arkadaşlar buradan sonrası komple artık e, yeni farmlar, yeni seriler adı altında bayağı bir gelişmeye ileri, ilerleyeceğiz. Muhteşem bir şekilde olacak. on numara beş yıldız günler bizi bekliyor. Kanala abone olup beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Yakında yeni bir serimiz başlayacak. One Block. Kısa tutacağız tabii ki. O kadar fazla uzatmayacağız. Hemen hızlıca bir kendi tarzımızda oynayalım. Bir One Block'ta biz çekelim. Yolumuza bakalım. Siz de o sırada kanala abone olup beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.